Bugün yeniden altımı edeceğim. Bu sefer gerçekten altımı edeceğim. Bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Beşinci gecede arkadaşlar bitireceğim bu sefer arkadaşlar. Elori seksen sekizde konuştum arkadaşlar. Bana FNAF dört oyna dedi bana. Bana FNAF dört oyna dedi. Ben onu oynamak istemiyorum dedim. Maalesef onun için oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ama tek biraz kısa olacak arkadaşlar. Çünkü o kadar zorlanıyorum ki bu an. Şu an çok zor oynamamı istedi. Plushtrap e, biraz zor arkadaşlar ama ya. Ya çok zor ama abi. Kod diyelim. Biraz sesini kısalım. Altımı edebilirim çünkü bazen. Biraz daha kısalım. Biraz daha kıs. Hoppa. Işık tutamıyorum. Işık tutamıyorum. Lan. Ya ışık tutamıyorum. Allah kahretsin. Allah. Ay. Ya aman ya ama ama ya. Ya ilk baş ya ama ya ilk defa mı oğlum? İlk arkadaşlar ilk defa ilk defa ilk başta jumpscare yedim ya. İlk başta. İlk başta arkadaşlar jumpscare yedim bak. Şu an düşünmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın Fredbear. Fredbear gelmesin ya. Bir kereliğine Fredbear gelmesin. Ya oğlum ışık açamıyorum. Nasıl açıldı lan? Lan ışık nasıl açılıyor? Kim jumpscare attı bu sefer arkadaşlar, ben göremedim vallahi ya. Fredbear mi attı bak bu sefer? Arkadaşlar sizce kim, sizce kim jumpscare attı arkadaşlar, ben göremedim arkadaşlar, telefonu uzaktan tuttum ya. Oha oğlum, ilk başta gerçekten Fredbear mi jumpscare attı? Nightmare hem de. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ya ama bu oyun ışık nasıl açılıyor? Işık, ışık, ışık ya, ışık. Işık açsanıza oğlum. Aç şu ışığı, aç. Aç şu ışığı, aç.
Işık nasıl açılıyor Allah'ım ya. Vallahi pes ya oğlum, ışık oha ama yok ama yani. Işık açamıyorum, ışık açamıyorum, ışık açamıyorum ya. Işık açamıyorum. Açamıyorum ışığı, açamıyorum ya. Aç şu ışığı, Allah kahretsin oyunun Allah. Ya Allah kahretsin oyunun, ben pes ediyorum ya. Oyunun Allah kahretsin ya. Ya arkadaşlar çok kısa çekeceğim artık ya. Yeter. Telefonu bir atacağım aşağı şimdi görecek. Işık açamıyorum, ışık ışık ışık. Bir ışık. Ne game yapacağım? Yapacağım ya. Ben pes ediyorum, ben bu oyunu oynamayacağım ya. Ben oynamayacağım, ben oynamayacağım, ben oynamayacağım ben bu oyunu ya.
Güney, ben markete gidip geliyorum.
Tamam. Ne alacağım? Mıklamayacağız.
He?
Mıklamayacağız.
Ne?
Ne yiyeceğiz?
Sıkma yapacağım.
Mıkla mı?
Sıkma.
Ya. Ya.
Sıkma pilav.
Ya abartma.
Niye? Onu sevmiyor musun? Et var o, içinde et var.
Hayır. Yok yok. Ha, etli pilav mı? Ben de seviyorum.
Pilav değil, sıkma.
Ya ben yemiyorum o zaman.
İçinde pilav var.
Bırak.
Ama bu güzel bir yemek. Ha, biliyor musun?
Ya bırak işte. Ne alırsan al.
Yersin.
Yok yok.
Yersin yersin.
Yok yemem.
Yersin.
Yeter.
Yersin.
Yeter.
Yersin.
Ben pes ediyorum. New game diyelim o zaman. Yes.
Açıl bakalım. Ne oluyor? Ben Fredbear miyim? Fredbear jumpscare atarsak küserim. Ya aman be, jumpscare atacaksan at. At artık, at at. At adam at. Aa, kapıyı çalıyor, dur. Aç lan kapıyı. Açın, ağlıyorum ben burada. Aç şu kapıyı, ah. Öldü. Ya Fred, ya oğlum o Fredbear mı? Bak jumpscare atarsanız var ya ağzınıza ederim. Ya ben bunu oyun ya ben daha yeni mi başlıyorum Allah'ım. Allah. Ya çok korkuyorum, ben bu oyunu oynamıyorum.
Niye korkuyorsun?
Pes ediyorum. Pes ediyorum, ben bu oyunu oynamıyorum. Ben geriye gittim. Beni Fredbear'lar kovalasın beni. Geriye gittim şu an. Birisi gelecek mi? Geliyor musunuz? Gelmiyor musunuz? He? Gelmiyor musunuz?
Müzik ne lan? Niye Balkan müziği çalıyor?
Geliyor mu?
Hayır, Rainbow şarkısı çalıyormuş. Hop!
Geliyor mu?
İndirin şunları sahneden. Bu ne lan? Bu ne alaka? Oğlum ne oluyor? Yaptığı koreografiye bak şu herifin ya. Şöyle salak bir oyun için uğraşmış. Bunlarla nasıl kapışacağız bilmiyorum. Michael Jackson için zor. Harikaydı, sanat eseriydi. Şimdi Michael Jackson
Geliyor mu?
Çok sev. Messi ne lan? Sahneye altında sürülerek çıkıyor. Bence de.
Gelmiyor musun?
Let's move on to Michael Jackson's performance. Will it be better? Here we go. Go, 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 go.
Gelmiyor musun?
Michael Jack hazırlanmış herif aldı.
Kime diyorsun sen?
Oyuna.
Kimle konuşuyorsun lan?
Hiç kimseyle. Küfür etme. Ya videodaydım, ne küfür ediyorsun?
Beyni
Ya öyle bir şey deme ya.
Kabira.
Hareketlere bak, hareketlere bak şuna.
Kabira.
Ne? Yo mu? Öldürürüm lan sizi. Harikaydı.
Ya.
Sen niye üstünü soymadın?
E bence de Michael Jackson.
Ne yapayım?
Kalk.
Nasıl saat?
Dur bir.
And he's only five years old.
Ne?
So the winner is definitely Tung Tung Sahur. Hayır ya. Nasıl Tung Tung Sahur kazandı ya?
Kim, kim geliyor?
Ben bu gece nasıl uyuyacağım?
Birileri gelmedi şu an.
Hı?
Bir şey yok.
Saçmalık ya. Hiçbiriniz gerçek müzikten anlamıyorsunuz.
Suyu soyla.
Hepiniz bu gece öleceksiniz.
Ya tamam dur artık ya, videodayım.
Oğlum ne kadar çirkin karakter bunlar. Bunlar böyle Fortnite'da olan karakterler değil mi
Ben gidiyorum.
Git.
ya? M C Jackson bu.
Urfa'ya.
Ya aynen ya.
M C Jackson dediğimiz adam. Çekti gitti.
Ay çok inandım.
Haklıdır be yani.
Urfa'ya gidiyorum ha.
Çok inandım.
Üzülme dostum.
Ya sus artık, sus ya, sus.
İster inan. İster inan, ister inanma.
Videodayım, sus. Sus artık, videodayım, sus sus sus.
Parayı yere geliyor.
Sus artık.
Aa, Tung Tung Sahur'la boks maçı. Lan bana sallamıyor gibi duydum.
İster inan, ben gidiyorum.
Tamam. Bu sefer olacak.
Sus artık. Yeter.
Tamam tamam. Baktık sanatta müzikte yenemiyorsun be.
Yeter.
Sanatta müzikte yenemiyoruz. Bari boksta yenelim dedik. Şimdi boks maçı
Allah'ım yeter ya, sus artık, sus.
Ha, El Primo.
Hoşça kal, görüşürüz.
Ya!
Ben hazırım El Primo.
Ya videomun içine videomun içine ettin ya.
Ha, okey bro. Peki bileti nereden bulabilirim El Primo?
Videomun içine ettin ya.
Primo! Heh, burada. Ee, oğlum yeter be! Aa! Okuyorduk burada. Michael Jackson versus.
Ya arkadaşlar bırakın işte.
Tung Sahur. Bari bunu kaybetmesin ya Michael Jackson.
Şaka yapıyor arkadaşlar bu bana. Şaka.
Adamın hayatı kalmadı resmen.
Ya ama yet ama arkadaşlar beni sinirlendiriyor bazen.
Sanatta kaybetti. Bari boksta kaybetmesin. Ama sıkıntı Michael Jackson'da değil, sıkıntı seyircilerde.
Ay hiç. Videomu videomu şey yaptı arkadaşlar. Kim geldi?
Ben bazen gerçekten hayatımda ne yaptığımı sorguluyorum. Şu an mesela ben ne bunu oynamasa hayatım mahvolur.
Kim geliyor? Fredbear'lar kovalasın beni.
Michael Jackson'ın geliş müziği ne? Let's welcome Michael Jackson. Woo! Alkış! Bak bak bak, moonwalk yaparak geliyor. Daha ne yapsın bu adam ya? Sahneye nasıl çıkacak? Hadi gir artık sahaya, seyirciler oynama. Bak arkada ben varım. Vallahi bak Michael Jackson geliyorum bak. Bak geliyorum. Aha bak bak bak. Üstümü çarpmıyor değil mi? Uh, Michael Jackson hala twerk atıyor. Michael Jackson.
Ben pes ediyorum ya.
Ne yapıyor Michael Jackson? Hala seyirciler oynamaya çalışıyor ya. Bak sinirlendi. Chico sinirlendi. Bak Chico sahneye çıkmaya çalışıyor.
Fredbear gelecek.
Aha başladı. Aha. Hadi. Alttan vur. Alttan vur. Bak alttan çık. Alttan. Bak çık. Alttan. Ulan üstten vur. Alttan vur. Ha, aferin sana. Hadi bir tane, bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha alttan bak. Tam tam tam. Tam apandisine bak. Hadi. Lan düz dursana alttan vur bak. Hop. O adam başarılı olduğu için kaldık galiba. Abi kim attı? Bak o.
Ya durdur oyunu. Yeter ya, yeter. Yeter ya. Arkadaşlar ben pes ediyorum arkadaşlar. Biliyorum teyzem. Teyzem arkadaşlar biraz şey konuştu çok arkadaşlar. Yani o şaka yapıyor arkadaşlar bana, vallahi inanın. İkincisi arkadaşlar ben çok oynayamadım. Sinirlendim çünkü ya. Hep Fredbear jumpscare attı. Ama diğerini görmedim. Fredbear mi attı yoksa yeniden Fredbear mi attı? Görüşürüz. Umarım videomu beğenmemişsinizdir. Çünkü çünkü çok video çekemedim arkadaşlar. O yüzden görüşürüz ve bay bay.